Selam OnurrX takipçileri. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta gizemli doksan dokuz odadan kaçmaya çalışacağız. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Like'ını attıysan ve kanalıma abone olduysan eğer hızlı bir şekilde oyunumuza geçelim. Seçildin. Gücünüz veya yeteneğinizle değil, zihninizle. doksan dokuz oda, doksan dokuz deneme, her oda bir test, sadece mantıkla ilgili olmayacak, kim olduğunuzu test edecek. Okey. Odalardan kaçmak için burada bulunmuyorsun. Burada sizden kaçmak için bulunuyorsunuz. Kim benden niye kaçıyor abi? Ben niye kendimden kaçıyorum? Siz ve gerçek arasında doksan dokuz oda bulunuyor. Süreç hemen başlayacak. Başlayalım. Şimdi dostlarım, şöyle mi gidiyoruz? Evet, şöyle. Anahtar mı aldım? Anahtarı aldım. Kapımızı açtık. Başlat dedim. Bu odadan da kaçtım. Bu kadar basit olmaması lazım bunların. Geldim. Bu odayı da geçtim dostum. Şuraya yetmiş yedi eksi on, altmış yedi yapıyoruz ve gidiyoruz. Matematikten ben de nefret ediyorum. Hmm, şöyle gitsem. Abi. Ha, tamam, buradan da geçtim. Okey. Bunlar şu an çok basit ben. Aha. Geldik buradan. Bu odadan da böyle mi çıktık? Güzel. Evet. Kod nerede? Kod senin arkandadır dostum. Aa, şurada. otuz bir doksan. otuz bir doksan lütfen. Çık buradan da. Nereye gidiyorsunuz? E, çıkacağım dostum. Kaçacağım buradan. İnşallah yani. Allah izin verirse. Yine mi senin yanına geldik ya? Şuradan şöyle gittim. Buradan böyle. Burası çıkmaz sokakmış. Tamam. Öbür taraftan gideceğiz. Konu belli oldu mu? Bir şey oldu. Dur. Dostum kayboldum ben. Tamam, çekil şuradan. Geldim şimdi. Şöyle bir baktım. Burada bir şey yok. Okey. Buradan geldim. Aa, buradaymış ya kapı. Beni dolandırdınız o kadar ya. Evet, bu sandalyelerin arkasında kod olması lazım. Ama nerelerde bu kod? Bakalım, bakalım, bakalım. Bak gerçekten şu an sinirlendim ama dostum. Ya beni mi kandırıyor acaba? Bilemedim. Sandalyeyi troll mü koydu? Dostum senin sandalyede ne var? Hiçbir şey yok. Altında var mı? Onda da yok. Allah Allah. Yok abi. Abi şaka yapıyorsun ya. Bir saattir şifre arıyoruz. Sandalye sayacağız kesin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aa! Yemin ediyorum var ya, bir saattir şifre arıyorum ya. İndir şu butonu. Sürükle. Evet, açtık mı? Şurayı da sürükle.
Yemin ediyorum var ya. Beni gerçekten yordunuz. Şuradan çık. Buradan da çık. Buradan da. Buradan da. Buradan da. İşte böyle. Bura yamuk mu? Yamuk. Düşmek istemiyorum şu an. Heh, tamam kaçtım. Buradan da kaçtım. Buraya bastım. Aa, bak şunu şuraya hemen bir koymak istiyorum. Dostum dur dur. Evet. Şimdi buraya bastım ve kaçtım dostlarım. Kaç oldu? O da on üç. Hmm. Evet. Buradan zıplayarak gidiyoruz. Okey. Evet. Geldik. Bu kod geriye doğru. O zaman altmış dört yetmiş sekiz mi? altmış dört yetmiş sekiz. Doğrudur. Oo, oo, oo. O güzel olmadı işte. O... Ah! Şuradan bir çıkamadık be. Ha şöyle. Aç kapıyı. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Önce şuraya gidiyorum. Buradan böyle geldim, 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 geldim. Aha. Geçtik. Yo. Geçtim mi lan ben? Bu tarafa doğru gideceğim. Dur. He, tamam. Şuraya kadar. Burası. Tam duracaktım var ya. Çok gitmişiz. Bence burası okey. Hadi bir tık daha. Şöyle çapraz gitsem biraz. Dostum nerede bu? Nerede? Dümdüz gidiyorum ya. Bakayım lan orada boşluk mu var acaba? Bakayım şöyle. Burası o. Ha, çok gidiyorum çok. Gerçekten çok gidiyorum. Tamam. Buradan da böyle. Tamam mı? Tamam herhalde. Buradan. Heh. Sonunda. Bu odanın da kaçtık da burası ne böyle dostum? Ver şu el fenerini ver. El fenerini aç. Hani? Nasıl açıyoruz bunu? Vallahi bu hiç el feneri gibi değil ama. Ben anlamadım. Nasıl yanıyor bu? Allah Allah. Yanmıyor bu. Kanka şöyle gitsem. Aha vallahi buldum. kırk altı doksan iki. El feneri yanmıyor. Roblox yetkilileri. kırk altı neydi lan? Unuttuk bak, kırk altı doksan iki. Zaten bir işe yaramadı. Boş boşuna el feneri aldırdı bana. sıfır bir sıfır bir yirmi üç yirmi üç. sıfır bir iki üç iki üç dört beş dört beş altı yedi altı yedi altmış yedi altmış yedi dostum. Biraz daha zor yaparsanız sevinirim. on dokuza geldik. Şimdi buraya buna bastım. Yanlış. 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 İlk bu. Ha tamam, şimdi öğrendim. O zaman dostum buna bastım. Peşine buna bastım. Ondan sonra kesin...
Niye hep en son buluyorum ben bunu ya? Tamam. Aç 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 aç. Kaçır beni bu odadan. Hmm, mavi turkuaz mı bu? Mavi, şu, siyah, sarı. Devam et. Oda yirmi bir. Bunun üstünden yürüyorum. Evet. Doğru bilmişim. Şimdi burgerim kayboldu diyor. Senin burgerin acaba nerede? Acabasına nerede acabasına? Şurayı açamıyoruz mu? Açamıyoruz herhalde. Senin burgerini mi? Aha burada ya. Al. Burgeri ver. O bir şaka mısın sen ya? Burgerle şey yaptık. Ayna ayna duvarda yere hiç güvenme mi? Yere güvenme diyor. Ha. Biliydim böyle olacağını, biliydim. Aha. Dostum oraya kadar gidip de. Tam çekil. Ha. Lan çekil lan şuradan. Allah Allah. Şuradan gittim. Dostum bak bu işin poku çıkmaya başladı ama ha. Bak bura tamam. Burada tamam. Ha. Bence bura. Bir daha. Bak bura zor işte dostlar. Şimdi. Buradan buraya mı atladım ben az önce? Buraya atladım. Buradan ayna ayna söyle bana ayna ayna. Bak şöyle gittim. Buradan buraya. Bura değil miydi lan? Buraya git. <laughs> Ya abi. Abi kafayı yiyeceğim abi. Lan ben niye öldüm? Ya dostum bir git ya şuradan. Bir git ya. Buradan sağ mı gittim? Düz gittim. S- Şöyle, şöyle. Yürü git. Heh, sen önden git. Sonunda yine kalacaktık sanki. Şunu öldürebiliyor mu? Öldür lan şunu. Ah Robux'um olsaydı seni net öldürürdüm ben var ya. E kanka. Ben uçayım mı ben buradan? Ne yapayım? Ha tamam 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 hadi. Bir an uçacağım zannettim. Hadi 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 hadi. Ya manyak şuna. Buna basacağız ya. Getir. Salak mısın nesin ya? Ben de buna güvendim bir an. İttir lan şunu. Oğlum bir git lan şuradan. Manyak ruh hastası ya. Yemin ediyorum buna güvendim ya. Şunu sen öldürürdüm de neyse. Git diğerini getir koş. Koş. Getir onu getir. Ya dostum. Bak şunu atıyorsun yenisi geliyor. Allah Allah. Git lan şuradan.
Her işi ben yapayım, tamam mı? Her işi ben yapayım. Bak. Kafanı gözünü yemin ediyorum kıracağım ama ha. Yürü git lan şuradan. Ruh hastası ya. Getirin lan şunu. Getir getir. Lan getirsene lan getirsene. Ya bir çekilir misin bacım? Bacım bir çekil. Ana vallahi siz olmadan ben ne güzel yapıyordum ya. Git şuradan. Oha. Sakın sakın sakın. Bacım sakın bacım. Bacım sakın bacım. Ben şu odadan bir gideyim de abi. beş kere beş yirmi beş. beş beş dostum beş. Yürü git. Geldik buraya. Ne var ne yok bir bakayım. Kod nerede? Kod tavanda mı acaba? Kapıda mı? Burada mı? Hmm. Yukarıda mı? Ee, bakıyorum, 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 bakıyorum. Orada mı kod? Lan kod nerede? Bakayım şu, şunun arkasına da ben abi. Hmm, hmm, hmm. Çok güzel bir soru, evet. Kod nerede? Kodu bilmiyorum dostum. Nereye koyduysan orada. Allah'ım. doksan yedi on üç, doksan yedi on üç, doksan yedi on üç. Hadi size bay bay. Bay bay size bay bay. Bir uçak istiyorum, bir araba istiyorum, bir ördek istiyorum, bir robot istiyorum. Ördeği isteyen kimdi? Al bakayım kız. Sana da bir uçak. Al bakalım dostum. Ve kaçıyorum. Evet, şimdi bunları deliklere mi sokacağız? Şu yeşili yeşile. Hemen şu yellow'u şuraya itmem lazım. Laciyi de şuraya itersek. Gir oraya sen. Bir tek kırmızımız kalıyor. Onu da böyle iterim. Ve kapımız açılır. Bakalım emojiler gülen, gözünde şey olan, bu da yanakları tombiş olan, gözlüklü şey. Ee, tamam. Öncelikle bu. Bir kanka. Ee, yanakları tombiş olan üç olacak. Ee, ondan sonra şu kanka. En sonda bu kanka. Yani abi kolaysınız. Bu ne? Kazmayı küreye aldık. Buraya geldik. Kaz bakalım. otuz iki seksen bir. otuz. Bırak şunu ya. otuz iki seksen bir. Yürü bakalım. Oha, tamam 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 tamam. Geçerdim bu arada da ayıkamadım mevzuyu, dur.
Mevzuyu böyle oynayacaksın abi. Yani o kadar da zor değilmiş, değil mi? Evet. O ne? Bu ne dostum? Ha. Tamam. Yaktım orayı. Yakmadan kapılar açılmıyor mu bana? Neyse. Hop. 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 Aç burayı da. Evet. Parkur bizim işimiz dostum. Buraya geldik. Üçte birini tamamladık. Kapı bulursanız niyet ettiğiniz gibi davran. Abi. Vallahi yürü git ya. Şöyle. Aha buldum. Vallahi buldum. Bir şeye bastım aşağı. Ne oldu yani? Başka nerede var ki? Bakıyorum, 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 bakıyorum. Ha bir de burada var. Aç burayı da. Açıldı mı? Basitsin. Basit. Ya işte kod burada bir yerde. Kod burada bir yerde de nerede? Bak böyle şeyleri sevmiyorum işte ya. Aha vallahi buldum. on sekiz elli dört. on sekiz elli dört. Beyler ben kaçar ötti. Kendinize çok iyi bakın. Pazartesi, çarşamba, cumartesi, pazar. Ne alaka dayı? Pazartesi, çarşamba, cumartesi, pazar mı? Haftanın şey mi? Pazartesi bir. Pazartesi bir kanka. Çarşamba üç kanka. Ee, cumartesi haftanın altıncı günü altı yedi. Basit bunlar. Basit basit. Oo, oo, oo. Bak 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 sana bak bak bak. Lan lan lan. Ne oluyor dedim bir an. Geçtik ama. Yine şifre buralarda mı? Üçgenler, kareler. Hmm. beş tane üçgen var. beş. Kareyi sayacağız. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on yani kanka. Aç kapıyı. Bu ne? Aşağı mı düşeceğim ben acaba? Ha tamam, böylele. Böyleli bir şey yapıyoruz. Hızlan biraz. Hızlan, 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 hızlan. Hoppa. Oo. Her şeyi izliyorlar. Kim izliyor kanka? Peki boğulacak mıyım ben? Ha şurada, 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 şurada. Kapıyı vallahi buldum. Oh, boğulmadan kaçabildik. üç tane elma otuzsa on, yirmi, otuz, on, kırk, yirmi, otuz sekiz, otuz sekiz iki yapar. Ee, dur. on, yirmi, otuz kanka. Orada tamamız. Elma otuz. Haydi bu çarpmaymış ya. iki, beş olacak. beşten de iki eksi ikiyi çıkarırsak. bir, on bölü beş, iki artı iki, dört kanka. dört, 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 dört. Aç kapıyı. Ver çekicimi. Burayı kırıyorum dostlarım. Kır, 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 kır.
Oo, dört tane çivi mi sökeceğiz şimdi tek tek? Sökelim bakalım. Aç burayı. Devam et. Devam et dostum. Wow. Bak yine şöyle bir gidiş yapacağım burada da. İstediğim gidişat bu değildi dostlar. Bak şimdi. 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 Aa! Olmadı be. Ya var ya. Yemin ediyorum şöyle gitsem gidemezmişim. Dikkatli bir şekilde gitmemiz lazım yine. Şöyle biraz. Heh. Tamam. Sen de geç. Sen de git. Sen de git. Hadi dostum. Yapma yapma işte bak bunu sonda bana gelip yapma, anladın mı? Son iki. Sakin ol. Sakin ol dostum, gitsin. Bu kadar ya. Bu kadar abi. Yakınlaş. Bu kadar basit yani bu. Ne açıldı? Oo. Atlayacağız mı peki buraya? Anlamadım da. Ha. Ne oluyor? Oo. Ben nasıl geçeyim burayı ya? Burayı ben nasıl geçeyim ya? Bak şöyle gittik. Şöyle. Bu taraf. Vallahi dümenden atlıyorum bir yerlere ama burayı geçemeyeceğiz gibi. Şöyle bakacağız, tamam mı kanka? Bu işe böyle bakacağız. Hayır, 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 hayır. Aha. Vallahi geçtim mi? Bir şeyler oldu. Nereye düştüm? İşte bu kadar basit. Cevap için ne diyor? Bana tıkla. yedi, yedi, on dört. on dört kanka. üç çarpı iki altı kanka. Her seferinde tıklayacağım mı peki? iki, on sekiz, on dokuz, altı kere dört, yirmi dört. Bu odadan da mı kaçtım? Kaçarım abi ben. Siz bana bakmayın, ben kaçarım. Oo, open. Open. Open dostum. Hiçbir şey yok. Open. Open. Beni boşuna uğraştırıyorsan var ya. Yemin ediyorum. Open. Open, open, open. Şuraya bakayım da ora gözükmüyor ki ama. Open. Aç. Oğlum en sona mı koydun? Ne yaptın ya? Aa, anahtarı buldum valla. Aç kapıyı. Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim. Aha şu. Vallahi bu. Hemen bulurum hemen. Dostum selamun aleyküm. Ne yaptık, bulamadık mı bir şeyler? Şuralardan geçmiş bir şey varsa. Hmm, bu neymiş? Gerçekten buradaki şeyler basit gözüküyor dediğine göre dostum. Şuradan bir bakalım şöyle. Şu bir mi kanka? üç mü? Yani buradan bakınca bir. bin dokuz yüz dört yapayım be. Yapayım mı be? bin dokuz yüz dört.
Bu kadar yani, bu kadar. Bir saattir neye uğraşıyorsunuz? Evet, şunun rengini, en güzel renk şu turuncu. Tamam. Yağmur damlası olsun. Yaprak yeşil olur dostum. Tamam. Bak bu saçmaymış. Aa, kahverengiymiş o da, toprakmış. Hmm. Bakıyoruz. Bu ne? Buraya geldik ya. Ana. Tamam tamam. Şimdi anladım ben mevzuyu. Tamam tamam. Hop. Bunu da böyleli böyleli. Yer çekimi değiştir ortamı. Bunu da böyle bir daha değiştir ortamı. Başım döndü ama. Oy başım döndü. Oy oy oy. Bakayım. Kurt adam. Maymun. Kurbağa. Domuz. Maymun şu muydu? Şunlar şu. Bununla bu dostum. Bununla da şu. Evet. Senle de domuzcuk da sensin. Bu ne? Bu boş kaldı ama bak tekmiş o. Okey okey okey. Şuradan bir gel. Ne kadar? Örnek. Bu bölüm iki kutu uzunluğunda. İki kutu uzunluğunda mı? Tek hane olduğu için şöyle denerim. Burayı çözemedim. Yani en mantıklısı böyle denemek abi. Hiç gerek yok yani boşu boşuna. Aha. E ne oldu? Dur lan, şurayı açmışız ya. Tamam da burayı açınca ben ne kazanmış oldum dostum? Hiçbir şey kazanmadım. Bunu böyle bir şey yaptım. Buraya koydum. Sonra ne yaptım? Ha, açtık vallahi açtık. Anahtar yaptık kendimize ya. Garip bir şekilde yolunu bul. Protota cipsi. Protota ne ya? Tamam ben yolumu bulurum dostum. Siz kendinize çok dikkat edin ama. Aha. Buradan. İşte bu kadar basitsin ya. Bu kadar. Gel bakayım, gel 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 gel. elli beşe geldik. Hangisi yedinin katı? yedi kere yedi kırk dokuz, elli altı mı? altmışı kaça bölersem on beş. dörde bölersem on beş olur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on. on bir. He. on. Dur abi. on, yirmi, otuz, kırk, elli, elli beş. elli beş, elli beş. Bir baştan bir sondan, bir baştan bir sondan. Roblox hangi yılda piyasaya girdi? Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. iki bin yedi demek istiyordum ama değilmiş. Ve en baştan başlıyorum abi. Şaka mısınız? Uf. Kaç acaba ya? Şu elli beş. Roblox iki bin beş mi? Tuh, Allah da seni kahretmesin ya. Her seferinde sonuncuda bulmam peki.
Abi yoruyorsunuz bak beni. Yapmayın böyle şeyler, tamam mı? Şu dört. Tamam. Şu elli beş. iki bin altı yılında Roblox hayatımıza girmiş. Arkadaşlar böyle bir yerde şey yaptıysanız, kaldıysanız deneyin ya. Vallahi ah, al işte. Bu kadar basit. Deneyin abi. Fransa, Portekiz, İspanya, İtalya. Burası neresi ne bileyim ben. Ben ne bileyim abi oranın neresi olduğunu. Fransa'ymış. Allah Allah. Oo. Vallahi öldük mü? Ölmedik, iyi. Ama dostum sen çok hızlı geliyorsun. Ben sana söyleyeyim yani. İyi de ben buna yetişemem ki lan. Bak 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 bak. Vallahi çok hızlı ya. Tamam, burayı kurtardıktan sonra gerisi kolay. Burası da kolay. Şimdi hemen şuna çıktık. Bu, bu da kolay. Hemen kafamıza düşmezse sıkıntı yok. Oh. elli sekize geldik de. Abi üç, dört, dokuz, beş. üç, dört, dokuz, beş. üç, dört, dokuz, beş. Aç kapıyı. Bak bu bir tık zorlayabilir. Aha. Hayır, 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 hayır. Tam atlıyordum. Ya değme işte. Orada değmedi ya. Boşa yaktınız beni var ya. Yemin ediyorum. Beni boşa yaktınız orada. Ama gerçekten sabrım tükendi. Ben ne yaptım şu an? Niye oranın üstünü üstüne... Ah be dostum, ah. Hah, gel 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 gel. İşte bu kadar ya. Yürüyün gidin lan. Bu ne? Kaç kamera var lan? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki kanka. Şunu herhalde yapacağız ya biz. Ee, şu dokuz, dokuz, beş, dokuz, beş, yedi, dokuz, beş, yedi, iki, dokuz, beş, yedi, iki. dokuz, beş, yedi, iki. Aç kapıyı. Ateş, su, kar, doğa. Ateş. Ateş, su o zaman. Ateş, su, kar, doğa. Doğamızda yeşil olduğuna göre çıkıyoruz buradan. Roblox kaç, geç, Robux. Geç kaç Robux bu? Aha. Geçe bastım sadece. Ben anlamadım. İtme çekme asla, soru sormayın. Görevin arkasında yatan gizli güç. Ekipman yok, kablo yok, kamuflaj yok. Sadece sessiz güç, altında maskesi. Hayatta ölmeye, yolu aydınlatmaya yaşıyorum. Vücudum her geçen gün inceliyor. Ağlama, dövüş yok. Sadece sessiz kayıp. Paha biçilebilir, parlak bir hayat.
Ben kitap gibi açılıyorum fakat ışıkla konuşuyorum. Sayfalarım geceye süzülüyor. Düşüncelerinizi tutuyorum. Sesinizi metal kutuda sessiz bir zihin. Bir dakika sonra ücretsiz atlama hakkım mı geliyor? Ne oluyor? Bir şey oluyor. Aha geçtim abi burayı, tamam. Orası kötüydü. Yani kusura bakmayın ama orası gerçekten kötüydü diyeceğim. Ne çıkacak hani? Aa sıfır iki elli yedi herhalde. Yanlış görmediysem eğer. Doğru görmüşüz. Peki kodu girmeyecek misin? Gireceğim bir saniye. yedi dört. yedi dört. Abi bu çok sıkıntı. yetmiş dört on dokuz seksen dört yirmi bir. Bu bir tık zor gibi arkadaşlar. O yüzden bunu geçiyorum. Ya şu an hiç uğraşasım gelmedi. Yoksa yapardım biliyorsunuz. Evet. Komple bir şurayı maviye bir boya. Seç şunu. Ya bu da çok uzun iş ya. Dostum yaparız bunu biliyorsunuz ki. Tamam bunu boyadık. Şimdi yeşil mi? Yeşili ver dayı. Dayı ver şu yeşili ver. Şuradan bir iki tane böyle. Şu böyle. Aaaa! Yeter lan. Beni böyle şeylerle uğraştırmayın. Anladınız mı? Uğraştırmayın. Beynim yandı ya. Evet arkadaşlar, bugünlük oyunumuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte bu doksan dokuz odanın gizemini çözmeye çalıştık ama gerçekten sinirlendim. doksan dokuz odanın doksan dokuzunu da bitirelim diyorsan like'la kendini belli et. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın arkadaşlar.